Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Her salı saat akşam 5'te yeni bir video geliyor bu seriden. Fiillere aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimlere bakıyoruz. Örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle çevirisi yapıyoruz. Serimizin 41. videosuna geldik. To run, koşmak demek. Kolay bir fiil. Mantığı, çalışma mantığı Türkçe karşılığıyla hemen hemen aynı. Pek tabii arada farklı deyimler, ifadeler var. Bu seriye başlamadan önce bir giriş videosu yapmıştık. Yani bir videoda İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkartmıştık. Sonra yorumlar gelmişti, hocam fiilleri cümle içinde kullanmadığımızda anlamıyoruz diye. O yüzden bu seriye başladık. Daha detaylandırarak gidiyoruz. Giriş videomuzun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Hemen unutmadan şuraya İngilizce'de en çok, en sık kullanılan 100 fiil diye giriş videomuzun kartını ekleyelim. İzlemediyseniz mutlaka izleyip çalışın. Bu serinin hangi sıra ile ilerlediğini de görmüş olursunuz. Run fiili Türkçe koşmak, işletmek, çalıştırmak karşılıklarını verir. Fiilin temel karşılığı koşmak. Ama bir şeyi çalıştırmak, işletmek gibi anlamlarda da kullanacağız. İki tane basit cümle yapalım. How fast can Usain Bolt run? Usain Bolt ne kadar hızlı koşabilir? Bakın, koşmak karşılığı. How fast, ne kadar hızlı. Burada modal var, ability fiilimiz de burada. The children ran away where they heard you were coming. Çocuklar senin geldiğini duyunca kaçıp gittiler. Run away var burada. Koşup gitmek, kaçıp gitmek. Bakalım bu fiille kullanılan başka nasıl ifadeler, deyimler, terimler var. To run fiiliyle kullanılan terimler, ifadeler. Hemen bir yıldız atalım. Yine aynı şeyi ekleyelim. Bu serinin her videosunda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. Terimleri, deyimleri, ifadeleri, hatta bazı videolarda atasözleri de var. Yazıp ezberleyin. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Size çok faydalı olacaktır. Run away biraz önce geçti. Kaçmak, kaçıp gitmek demek. Run over to, koşmak, gitmek gibi düşünün. Be unable to run, koşamamak.
Run down to, bir koşu gitmek, uğramak demek. Run back to, koşarak geri gelmek. Time to run, çıkıp gitme vakti. Run to waste, boşa gitmek, ziyan olmak. Waste, çöp. Run to earth, arayıp bulmak demek. Bakın böyle deyimler YDS'de de kullanılıyor. Dolayısıyla İngilizce yabancı dil sınavına girecek olanlar için ayrıca faydalı olacaktır. Hadi tekrar okuyalım. Run away, kaçmak. Run over to, koşmak, gitmek. Be unable to run, koşamamak. Run down to, bir koşu gitmek, uğramak. Run back to, koşarak geri gelmek. Time to run, çıkıp gitme vakti. Run to waste, boşa gitmek, ziyan olmak. Run to earth, arayıp bulmak demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenip pekiştirelim. We must learn to walk before we can run. Koşmadan önce yürümeyi öğrenmemiz lazım. Bakın bir kalıp cümle. Böyle cümlelere kalıp cümle diyorum ben. Olduğu gibi alıp yazıp ezberleyip farklı konularda kullanabilirsiniz. I've got to run. Benim çıkmam lazım. Çıkıp gitmem lazım. Rex, how fast can you run? Rex, sen ne kadar hızlı koşabilirsin? I didn't run away. I was waiting. Ben kaçmadım, bekliyordum. My uncle runs for half an hour in the park every morning. Amcam her sabah parkta yarım saat koşar. Pek tabii koşu yapar gibi cümlede yazabilirdik. Özellikle fiili kullanarak farklı zorluk seviyelerinde cümleler yazıyorum. Daha önce soran olmuştu. Hocam cümleleri hazır olarak mı alıyorsunuz gibi. Her videoda Fransızca ya da İngilizce bütün cümleleri ben yazıyorum. Pek tabii atasözleri hariç onları olduğu gibi alıp kullanıyoruz. Bunları tekrar bir okuyalım mı? We must learn to walk before we can run. Koşmadan önce yürümeyi öğrenmemiz lazım. I've got to run. Benim çıkmam lazım. Rex, how fast can you run? Rex, ne kadar hızlı koşabilirsin? I didn't run away. I was waiting. Ben kaçmadım, bekliyordum. My uncle runs for half an hour in the park every morning. Amcam her sabah parkta yarım saat koşar. Buradaki every morning sıklık zarfı. Sıklık zarflarını daha önce çalışmıştık. Zaten videolarda rastgele daha önce çalıştığımız İngilizce konularının kartlarını da ekliyorum. Biraz sonra İngilizce sıklık zarfları konusunu çalıştığımız videonun kartını da ekleyeceğim.
Hemen buraya ekleyelim. İngilizce sıklık zarfları. Önemli bir konu. Videonun kartını buraya ekliyorum. İzlemediyseniz izleyip çalışabilirsiniz. This little brown dog's name is Coffee. He is running, playing in the green field surrounded by flowers. He is very happy. Bu küçük kahverengi köpeğin ismi Coffee. O çiçeklerle çevrili yeşil tarlada koşuyor, oyun oynuyor. O çok mutlu. Be verb ing present continuous tense. Eylem konuşma halinde devam ediyor. Buradaki happy bir sıfat, very sıfatla dereceyi gösteriyor. Surrounded çevrili demek, by diye ilerliyor. Surrounded by ile çevrili. Burada renk var. Renkler sıfattır bu arada. Küçük kahverengi köpeğin ismi diye düşünün. Bu arada size Coffee'nin resmini de göstereyim. Bakın bu da Coffee. I don't think running is beneficial for health. I prefer walking. Koşmanın sağlık açısından faydalı olduğunu düşünmüyorum. Yürümeyi tercih ediyorum. It's time to run for me. I need to go to work. Çıkma vaktim geldi. İşe gitmem gerekiyor. I need to go to work. Hemen tekrar bir okuyalım. This little brown dog's name is Coffee. Coffee burada. He is running, playing in the green field, surrounded by flowers. He is very happy. Bu küçük kahverengi köpeğin ismi Coffee. O çiçeklerle çevrili yeşil tarlada koşuyor, oyun oynuyor. O çok mutlu. I don't think running is beneficial for health. I prefer walking. Koşmanın sağlık açısından faydalı olduğunu düşünmüyorum. Yürümeyi tercih ediyorum. It's time to run for me. I need to go to work. Çıkma vaktim geldi. İşe gitmem gerekiyor. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu kapatırız. Do you want to run this application? Bu uygulamayı çalıştırmak istiyor musun? Bakın fiilimizi çalıştırmak anlamında kullandık. Bu uygulamayı çalıştırmayı, işletmeyi istiyor musun gibi. It is not possible for us to run everywhere. So we developed motorized vehicles. Her yere koşarak gitmemiz mümkün değil. Bu yüzden biz motorlu araçları geliştirdik. Dolph wanted to run but his feet wouldn't move. He was too tired. Dolph koşmayı istedi ama ayakları hareket etmiyordu. Dolph, o çok yorgundu. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Do you want to run this application? Bu uygulamayı çalıştırmak istiyor musunuz? It is not possible for us to run everywhere, so we developed motorized vehicles. Her yere koşarak gitmemiz mümkün değil. Bu yüzden motorlu araçları geliştirdik. Dolph wanted to run, but his feet wouldn't move. He was too tired.
Dolph koşmayı istedi ama ayakları hareket etmiyordu. Dolph, o çok yorgundu. Ve end of the video, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 41. videosunda to run, Türkçe'ye koşmak karşılığını veren fiili detaylı bir şekilde çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hem bu serinin devamında gelecek videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.